Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İrto'ya saplıyoruz. Hemen başlayalım maçımıza. Yaşlı cadı ve bombacı attı. Hemen alev topunu atayım. Artı 3 iksir kârdayız. Şöyle domuz minicisini göndereyim hemen. <laughs> Köylü. Tutturamaz da. Zekalı. Bir tomruk atayım belki daha yeni atıyor. Gerçi iksiri olmamıştır. Rahat savunulacak şeyler zaten bunlar. Şerefsiz bize elektrodev oynuyormuş. Elektrodev de ezik bir kart olduğundan rahatça savunuyoruz. Hemen bir domuz binicisini göndereyim şuradan. Buz golemini ortaya koyayım. Tanklasın. Hafif darlamaya başladı ama bize tabii kolay olduğu için hemen şöyle domuz binicisini atayım. Buz golemi tanklar, alev topu da alır zaten. Ay şu goblin kafesini bir kere tuttursa herhalde kulelere gitmeyecek. Hiç tutturamadı hayvan. Ezik büzük rakipler geliyor. Neyse zaten 7000 olacağımız için işimize geliyor. Yani tomruk sanmayı. Elektro değil harbi iyi değil. Buz golemi. Silahşör. Tam burayı savunduk. Daha yeni atıyor bize yıldırımı. <laughs> Bakalım şu kuleyi de alabilecek miyiz? Hadi lan. Yine tutturamadı köyü. Ulan alamadık. Bu maç reis 7000 kupa olacak. Acaba ne oynuyor? Destesine rakibin. Heh, bu eksik zaten. Cevabım da tamamdır olduğuna göre. Adam madenci oynuyor bir de. Neyse yani lav tazısına karşı artık bağışıklığım var. Rakip de çok şerefsizce oynuyor da neyse yine iyi oynadığım için eziyorum. Bu domuz binici sol kuleyi iyice ezer. Barbarlar da kolay savunuluyor zaten. Ama şu anlık iyi gidiyoruz bakalım. Şöyle domuz binicisi sağ kuleyi alsın. O sırada sol kuleyi de silahşör alsın. Zaten savunuruz bir şekilde lav tazısını. Hakkımız olan maçı hemen bitirelim. Artık 7000 kupa olduğuma göre İrto'yu daha rahat sikebilirim. Oh yes. Gayet de keyifli olacak. Oh.